Arapları bildiğiniz öldürdünüz lan. Küçük çocukları bildiğiniz kaç yaptınız lan?
Mal ben hesabı çaldım gerizekalı.
Çocukları öldürüyordunuz lan. Pezemekler.
Mal ya. Mal amına koyayım.
Konuşma Allah'ın botu. Gel lan buraya. İsrail var ya anasını avradım.
Ben de ben de ben de sikeyim. Ben İsrail'in amına koyayım.
Ben bu arabanın var ya haritası görünüşü anasını sikeyim.
Aynen aynen ben de ben de sikeyim. Komple sikeyim.
Senin kutu şeyin kafam gelemez.
İs İsrail'in amına koyayım oğlum ben.
Ben İsrail'i çok seviyorum. İsrail benim aşkım.
Allah belanı ver inşallah.
I love you.
Allah belanı ver inşallah. Amin.
I love you. I love you.
<laughs>
Ana.
İsrail, I love, I love you.
Ana. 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 Hadi gitsin.
Salak amına koyayım oyuna giriyor bir de ya. Bizimle.
İsrail, I love you.
Harbiden mal amına koyayım. Bu beni şimdi patlatır. Dikkat edin bak merak ediyorum he. Bu şerefsiz yapar, bu patlatır beni.
Ben patlatacağım.
Yapmam patlat.
I love you. İsrail. I love you.
Fuck your life.
I love you. İsrail.
Amına koyayım yaşık.
I-
Sikim kadar boyu.
Oyun benim. Geliyorum bak.
Aga şimdi ben arabayla bunu patlatsam liyakati düşer mi benim?
Senin babanın amına. Oğlum liyakatın düşsene düşmesene.
Yok oğlum oyun içinde engellerse o kötü.
He. Oğlum sen bayıl ben bitiririm. Hı?
Büyüm ara bak. Seni öldüren var ya sevinir ha. Seni öldürseler vallahi
Geri zekalı.
I love you.
küfür ederim.
Bir number. I love you.
Oğlum benimle çok oynamak istiyordun. Ben de işte kabul ettim oynadım. Teşekkür edeceğine niye küfür ediyorsun?
Oynamak istemiyordum. Küfür etmek istiyordum.
Amına koydum hazır çekmişsin.
Ama küfür ettim.
Seni var ya atar atmaz ben oyuna başlardım.
İki, bom
Sen takımda olmaz yani.
İki bombam var bak. Dikkatli konuş.
Bak. Ne dikkatli konuşayım ya bak.
Gel lan B S Allah'ım atı. Hadi bakayım.
bir kırk dört K D'yle mi yapacağım?
E, bu hesap benim değil ki. Bu ablamın hesabı Allah.
E bu da benim hesabım değil, ne konuşuyorsun daha?
E, gel lan V S öbür hesaptan. Öbür hesap benim elli üç level.
Allah'a bak.
Mal amına koyayım.
Benim de altmış dört level.
İki, dört, dört K D'si var.
Benim de altmış dört level. Gel lan.
Aynen şu an oradaki dört K D benim.
Lan dört K D Fatih'e yaklaşacağım lan. sekiz maç yeni Fatih olurum.
Gel. He he Türk
Kazanıyor.
Yarra bak sekiz maçta Fatih.
formasını girdim şimdi bak. Sen
Lan niye
Bak.
mezarcı mısın?
patladın?
<laughs> Gel dur dur dur. <laughs> Yusuf Yusuf dur. <laughs>
Abi eksi yiyeceğim. Ben sizi patlattım. Tutun lan beni. Abi
Yok
Dur dur sikeceğim
tutsana.
lan patlat.
dur. Dur ben tutacağım dur dur.
Tutma tutma.
Dur dur.
Ay ben İsrail babasına küfür ettim.
Tutma.
Sen bana kötülük yapıyorsun.
Dur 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 dur. Dokunmayın. Dokunmayın. Bu bakıp geleceğim. Dokunmayın. Kaldırma. Sakın kaldırma.
İsrail I love you.
Abi kaldıran. Eksi yiyeceğim.
Dur dur ben dur dur ben seni kaldıracağım. Benim görevim var. Ben kaldıracağım seni. Arkadaşlar tava var mı?
Ay ben küfür ettim. İsrail babasına ne yapıyorsun? Tutsana beni.
İsrail'i seviyorum de kaldırayım.
Abi tut, eksi yiyeceğim. Abi tut.
Bana ne? İsrail'i seviyorum de.
Anasını sikeyim ben.
O zaman tutma yok.
Dört numara gel lan beni tut.
Lan.
Bak şu an tuttu.
Kam kam. Kam kam.
Lan.
Kam diga kam.
Lan. Lan.
Bak tutuyoruz. Mal tutma geri zekalı.
Tut. Oğlum tutun, eksi yiyeceğim.
Mal tutanı bak tut.
Mal dur dur.
Tutanı Fatih Fatih tutma Fatih tutma Fatih.
Ama eksi yiyeceğim eksi. Ben sizi patlatmayacağım.
Fatih.
Eksi yiyeceğim. Tutun abi vallahi bak.
Ye bana ne? Ben dedim ki bu hesap benim değil.
Abi tut.
Tutma. Kim tutuyor? Yusuf tutma. Mal tutma tutma.
Tamam abi küfür ettim İsrail parasını.
Ben dedim İsrail bayrağı benim değil.
Tamam abi tutsana.
Bu bayrak çok da sikimdeydi.
Abi tut, eksi yiyeceğim tut. Tamam abi tut tut tut.
Sesini sesini kapatın. Sesini kapatın.
Abi tut.
Bilenmesin. Bak tutuyorum. Loot'un güzel mi bakayım? Dur dur loot'un güzel mi? Oh. Amına kodum. Önceden liyakatını düşürmüş aga.
Orospu çocuğu.
Aga benimle inat